M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında konuştu. Bahçeli, DEM Parti ile tokalaşma görüntüsü için uzattığım el milli birlik ve kardeşliğimizin mesajıdır dedi. Bahçeli'nin gündeminde İsrail'de vardı. Bugün mesele Beyrut değil Ankara'dır, İstanbul'dur dedi.
Uzattığım el milli birlik ve kardeşliğimizin mesajıdır. Uzattığım el, gelin Türkiye Partisi olun.
Dem'e uzatılan ele Türkiye Partisi olun teklifidir dedi. DEM Parti ile tokalaşma gündemindeydi.
Biz durduk yere el vermeyiz. Öylesine yerimizden kalkıp da el sıkmanın merakına tevessül ve teşebbüs etmeyiz. Türkiye Partisi olması yönünde bir eşik olarak algılayıp değerlendirmesidir.
Grup toplantısında konuştu Bahçeli. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in özel hayatıyla ilgili iddialara parantez açtı.
Özgür Bey'in özel hayatıyla ilgili servis edilen iddia ve iftiraların hiçbirisi siyasetimizin konusu olmaz, olamaz, olmayacaktır. fetö taktiklerinin, bundan mülhem şerefsiz hamlelerin tamamıyla karşısındayız.
Bahçeli sözü İsrail'e getirdi. Bugün mesele Beyrut değil Ankara'dır dedi.
Bugün mesele Beyrut değil, Ankara'dır. Bugün hedef Şam, Tahran, Sana veya Bağdat değil, İstanbul'dur. Cinayet makinesi ve soykırım suçlusu İsrail'i durdurmak için acilen kuvvet kullanmak gerekmektedir. Mesele milli onur ve güvenlik meselesidir.
Bahçeli misak-ı milli vurgusu yaptı.
Nerede vaat edilmiş toprak? Misak-ı milli kültür millettir, millet ise Türk milletidir. Karşımızda yeni bir Sevr dayatması olduğunu mutlaka göreceksiniz.
Türkiye'nin yüreğini yakan cinayetler ve cezasızlık algısı da M H P'nin gündemindeydi.
Şiddet karşısında sessiz kalamayız. Cezaları arttırmakla beraber şiddetin ürediği ana yatağı kurutmak zorundayız.